Konya futbol hakemleri terfi aldı. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu tarafından yirmi beş yirmi altı Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında düzenlenen devre arası terfi kursunun sonuçları açıklandı. Buna göre Konya bölgesi hakemlerinden Raşit Yorgancılar, Abdülhamit Söyler, Ramazan Doğanay, Yusuf Alper Abalı ve Gökhan Yüksel terfi ederek bir üst klasmana yükseldi. Konya il hakemleri ve gözlemcilerinin yeni klasmanları şu şekilde: A klasman hakemi Raşit Yorgancılar, A klasman yardımcı hakemi Abdülhamit Söyler, B klasman hakemi Ramazan Doğanay, B klasman yardımcı hakemleri Buğra Güler, Gökhan Yüksel, C klasman hakemleri Yusuf Alper Abalı, Ahmet Resuloğlu, C klasman yardımcı hakemleri Mustafa Burak Kuş, Nihat Ökten, Metin Uçar, Şaban Karadereli, Mehmet Büyük Yılmaz, Kadın bölgesel yardımcı hakemler Bahriye Mercan, Didem Gündüz, bölgesel hakemler Yunus Cinikaya, Metehan Ayyürek, Ümit Çakır, Murat Durgutluoğlu, Mustafa Bayındır, Hakan Dumlu, bölgesel yardımcı hakemler Cafer Mamak, Ömer Faruk Büyükeken, Bahattin İpek, Mehmet Emre Aksu, Hüseyin Şen, B klasman gözlemci Hasan Ertuğan, C klasman gözlemci Volkan Çetinkaya, bölgesel gözlemciler Ali Karaköse, Murat Çezik, Emrah Kayımkaya, İbrahim Çetin, Mustafa Emil.